Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir kişilik testi öyle bir şey vardı. Hangi Kral Şakir karaktersin? Alemin kralı Şakir mi? Yemeklerin hastası Necati mi? Akıllı Canan mı? Yoksa koca yürekli Remzi misin? Öğrenmek için hemen testi çöz. Devam et. Başlıyor. Bu arada arkadaşlar ee, dediğim gibi eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız, bu testi yapmak istiyorsanız Cartoon Network nokta com'a gidebilirsiniz. Cartoon Network'ün en yeni çizgi filmlerinden hangisini seviyorsun? Tsubasa eski diyebiliyorum. Osvaldo da eski diyebiliyorum. Bakugan. Elma ve Soğan yeni sanırım. Senin rengin hangisi? Ha, hepsi onların yeniymiş. Ama onlar eski çizgi filmler. Senin rengin hangisi? Ben mavi seviyorum açıkçası. Akşam yemeğinde hangisini yemek istersin? Lahmacun ne olsa yerim. Pizza, salata. Pizza. <laughs> Okuldan sonra ne yapmayı daha çok seversin? Kitap okumayı, televizyon izlemeyi, oyun oynamayı, yemek yemeyi. Ee, oyun oynamayı. Okulda en çok hangi ders seviyorsun? Türkçe, fen bilgisi, beden eğitimi, matematik. Ee, fen bilgisi. Senin karakterin Canan. Tekrar çözelim. Devam et. Okulda en çok hangi dersi seviyorsun? Fen bilgisi, Cartoon Network. Bakugan diyelim. Osvaldo diyelim ya da bu sefer. Ah, Osvaldo'yu ben daha çok seviyorum ya. Okuldan sonra ne yapmayı daha çok seversin? Bu, bu soru yanlış arkadaşlar. Şey, örneğin Canan çok sever okuldan sonra kitap okumayı. Daha çok yani kitap okumayı pek sevmem okuldan sonra. Ee, daha çok arkadaşlar televizyon izlemeyi seviyorum ondan sonra. Mor. Bu sefer de lahmacun diyelim. Necati çıktım bu sefer de. Şimdi bir tane de e, Kral Şakir karakter testi yapalım. Reklam var. Durun sesini açalım.
Altında. Renk değiştiren arabalarını kullan ve ondan kaç. Limitlerini zorla.
He.
Arabanı yakalarsa araban renk değiştirir. Ama bu sefer ondan kaçabilmeyi başardın. Hot Wheels renk değiştiren arabalar ve robotik köpek balığı oyun seti.
Kapı çalıyor.
Betül sen video mu çekiyorsun?
Evet.
He.
Şimdi arkadaşlar bu sefer de Kral Şakir'i ne kadar iyi biliyorsun testi. Kral Şakir'de her karakterin birbirinden farklı özellikleri var. Bakalım sen bu özelliklerin ne kadar iyi farkındasın. Kral Şakir karakterini ne kadar iyi tanıdığını öğrenmek için hemen test çöz. Başla. Kadriye'nin kolyesi ve küpeleri ne renktedir? Beyaz. Kral Şakir'in evinde kaç kişi yaşıyor? Peyami dedi. Ee, altı. Necati yarattı dili. Lömpence. Canan'ın taytı ne renktir? Siyah. Peyami dedenin kaç tel saçı vardır? E, dört.
Hmm. Tekrardan yapalım. Başla. Kral Şakir önemli. Necati Peyami Dede Şakir ee, bu sefer beş diyelim. Kadri'nin kolyesi ve küpeleri beyaz. Canan'ın taytı ne renktir? Siyah. Necati lömpence. Peyami Dede'nin kaç tane saçı vardır? üç. Voho! Bu sefer kazandık. Kral Şakir bilgi testi. Şimdi de bunu yapacağız. Yine Hot Wheels reklamı çıktı.
Sana çok kızdı. Peki onu yenebilecek misin? Evet, başardın. Şehir sayende yine güvende. Hot Wheels Ejderha Macerası oyun seti.
Şimdi başlıyor. Başla. Ka- Şakir Gluten Dede tanıştım. Hamburger. Lömpence günaydın nasıl söylenir? Günay Bird. Mirket'le birlikte kim Antarktika'ya gidip Mahmut abiyle tanışır? Kimse, bunlardan hiçbiri. Tanju diyelim. Şakir'in evinin salon duvarında kaç çerçeve asılıdır? dört. Kral Şakir hangi televizyon kanalından seyredebilirsin? Cartoon Network. Başla. Mirket'le Tanju. iki. Cartoon Network. Günay Bird. Hamburger. Tamam. Bütün Kral Şakir oyunlarını gör diyelim. Muhteşem Kral Şakir testleri. Detaylı bilgi. Evet arkadaşlar, bu, bu videoda bu kadardı. beş dakikalık bir video oldu. Bugün Kral Şakir testleri çözdük. Dediğim gibi siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız Kral, Kral Şakir'in diğer oyunları oynamak istiyorsanız cartoon network nokta com nokta tr, hatta ben bunu bir dakika şöyle kopyalayayım, bunu videonun alt kısmına yapıştırırım. Görüşürüz, bay bay.